Çemberin Dışındakiler, Craig Silvey, Martı Yayınları. Gözler karanlığa da alışır. İnsan kendi yarasını saramaz. Dost bir elin dokunuşuyla iyileşir ancak. Geçirdiği kazadan sonra gözlerini karanlığa açan Eleanor'un zorluklarla dolu hayatı bir gece duyduğu cello sesinin izini sürmesiyle değişir. Cello'ya can veren kendisi gibi kırgın bir gençtir. Hayatın kıyısında kalıp kendi kabuklarına çekilen bu iki genç, zorlukların üstesinden birlikte gelmeye çabalarken kendilerini ve başka yaşamları keşfetme fırsatı yakalar. Aşk ile kaybedişin, dostluk ile yalnızlığın romanı olan Çemberin Dışındakiler, hayatta daima bir çıkış yolunun olduğunu özgün ve şiirsel bir anlatımla fısıldıyor. Tanrı'nın unutulan çocuklarıyla çok sayıda ödül kazanan Craig Silvey, yine çok farklı ve dokunaklı bir hikayeyle karşımıza çıkıyor. Çemberin Dışındakiler, hayatın kenarında kalmış insanların iç dünyasını anlamaya dair zekice yazılmış bir roman.